Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyisiniz? Keyifler umarım ki yerindedir. Arkadaşlar çok önemli bir konuya başlıyoruz. Konumuzun adı fonksiyonlar. Bu konu bizi dokuzuncu sınıfta karşılıyor. Mezunu olana kadar peşimizden geliyor. Bu dersimde fonksiyon kavramını ve gösterimini anlatmaya çalışacağım. Hazırsan başlayalım. Arkadaşlar fonksiyonun matematiksel tanımını yapmadan önce gelin birlikte fonksiyonun günlük hayattaki çok güzel bir örneğiyle konuya başlayalım. Arabayla benzin istasyonuna gittik ve benzin alacağız. Ne yapacağız? bir litre benzinin beş T L olduğu ülkemizde arabamıza benzin almak istiyoruz. Pompada biz benzin aldıkça ödenecek tutarın yazdığı bir ekranı herhalde herkes biliyordur. Ne yazıyor bu ekranda? Sen bir litre benzin aldığında ödemen gereken miktara benzinin fiyatı olan beş T L yazacaktır. Ne yapacak? Sen benzin aldıkça ki iki litre benzine çıktığında bu ödenecek tutar da on T L gözükecek. üç litre benzin aldığında on beş T L. Olayın nasıl gittiğini anlayabildik mi arkadaşlar? Yani bir çarpı beş, iki çarpı beş, üç çarpı beş bir kural var. Biz belli bir miktar benzin aldıkça o kural bizi bir fiyata yönlendiriyor. dört litre benzin aldığımda yirmi T L ödeyeceğim. beş litre benzin aldığımsa yirmi beş T L para ödemem gerekecek. Peki benim buradan çıkarmam gereken sonuç ne? bir litrenin karşılığı beş T L. Yani ben bir litre benzin alıp herhalde on T L ödemeyeceğim. Ya da iki T L benzinin fiyatı hem on T L hem on beş T L olabilir mi? Hayır, olamaz. iki T L'lik benzin on T L'ye, bir T L'lik benzin beş T L'ye eşit olacak. İşte bu bize fonksiyonun tanımıyla ilgili çok önemli bazı kuralları veriyor. Ona geçmeden önce bir şey daha belirtelim. Buradaki girdiler, yani arabamıza aldığımız benzin bağımsız bir değişkendir arkadaşlar. Neden bağımsız diyorum? Çünkü burayı ben belirliyorum. Arabama alacağım benzin miktarını ben belirleyebilirim. Fakat aldığım benzine göre ödemem gereken kısım bağımlı değişkendir. Bakın, bağımsız ve bağımlı değişken. Makineye girdiler ve çıktılar. Makinemiz peki ne? İşte makinemize fonksiyon adını vereceğiz. Eğer hazırsanız fonksiyonun matematiksel tanımını yapalım artık. A ve B gibi iki tane boş olmayan kümelerimiz olacak. Yani burada bazı elemanlarım olacak. Karşı tarafta da bazı elemanlarım olacak. Bunları yazalım. Yazdık. A kümesinin her elemanını, A kümesinin her elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanına eşleyen. Yani A'daki elemanları alacağım. B'deki elemanlarla eşleyeceğim. Dilerseniz şöyle bir eşleme yapalım. Bunu karambole bir eşleme olarak yaptım.
elemanına eşleyen ilişkiye A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon denir. Demek ki neymiş arkadaşım? A ve B boş olmayan iki küme olacak. Bu bir. İkinci kural. A'daki her elemanı, ki burası çok önemli. Her elemanı, burayı özellikle yuvarlak içine alıyorum. A'daki her elemanı B'deki bir ve yalnız bir elemanla eşliyorum. Yani buradaki A'yı alıp hem N'ye hem M'ye götürmüyorum. Sadece N elemanına götürüyorum. İşte bu yaptırdığım eşleştirmeye fonksiyon adını veriyoruz. Ve fonksiyonlar arkadaşlar F, G, H gibi sembollerle gösteriliyor. Ve biz bu küme üzerinde gösterdiğimiz fonksiyonu şu şekilde de gösterebiliriz üstünde. F harfiyle gösterebiliriz. Bu fonksiyonlardaki ilk seçtiğimiz elemanlara tanım kümesi, eşleştirdiğimiz elemanlara ise değer kümesi adını vereceğiz. Ve hatta ben gelin bu tanımı unutun diyorum size. Daha kolay bir tanımdan bahsedeceğim. Bundan sonra tanım kümesini altta gördüğünüz fotoğraftaki gibi çocuklar adını verelim. Tamam? Tanım kümemiz bundan sonra çocuklar. Değer kümesi ise kadınlarımız. Yani bütün kadınlar değerlidir. Burada aklında kalabilir dilersen. Ben çocukların annelerini bulmaya çalışıyorum. Ve eşleştireceğim. Örneğin bu çocuğun annesi bu. Bu çocuğun annesi bu şeklinde. Tabi bunu sembollerle yapmamız gerekiyor. A kümesindeki elemanı alıyorum. N ile eşleştiriyorum. Yani A'nın annesi N elemanıymış. Güzel. A çocuğunun annesi ne? B çocuğunun annesini kimle eşleştirdik? M ile eşleştirdik. O halde B'nin annesi M. C'nin annesi de neymiş? Eşleştirmeyi görebiliyorsun. Peki K'nin annesi, pardon, K'nin çocuğu var mı? Hayır yok. Peki çocuk yapmak zorunda mı bir kadın? Hayır değil. O halde bizim söyleyebileceğimiz şeyler var burada. Tanım kümesine çocuk dedik. Kadınların hepsi değerlidir dedik. Yani B kümesindeki bütün kümedeki elemanları değer kümesi ya da kadınlarımız diyebiliriz. Ama çocuk yapanların nesi vardır? Görüntüleri vardır. O halde çocuk yapan kadınlara görüntü kümesi diyorum. Yani burası artık anneler kümesi oluyor. Yani A'dakilerle eşleşmiş olanlara görüntü kümesi adını veriyorum. Şurada gördüğünüz elemanlar görüntü kümesinin elemanları. Peki biz fonksiyonu matematiksel asıl olarak nasıl gösteriyoruz? F fonksiyonu nereden nereye tanımlanmış? A elemanlarından B elemanlarına doğru tanımlanmış. İşte matematiksel gösterim bu şekilde. Peki ben size burada başka ne anlatabilirim? Bundan sonra A kümesinin elemanlarını biz X'lerle ifade edeceğiz arkadaşlar. Ve eşleştirdiğimiz B'leri de Y'lerle göstereceğiz. Yani ben bir F elemanını X'ini alacağım. Annesini bulmaya çalışacağım. O da annesi diye aradığım şey Y'ler. Yani benim burada X dediğim şeyler görüyorsun çocuk. Y dediğim şeyler anneleri gösteriyor. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Umarım yoktur. Unutmadan bu arada görüntü kümesini F X biçiminde göstermeyeceğim.
Çocuk yapan kadınları yani anneleri F kümesi parantez içerisinde A sembolüyle göstereceğiz ki bu sembol gerçekten önemli. Benim bu sayfada aklımda ne kalması gerekiyor hocam? Tanım olarak neyi öğrenmem lazım? Şu iki şey. A ve B boş küme olmayacak. A'daki her elemanı kimle eşleştireceğim? B kümesindeki yalnız bir elemanla eşleştireceğim. Buradaki temel mantık şu arkadaşlar. Bir çocuğun yalnız bir annesi olur. Yani ben bu çocuğu alıp hem bu kadına hem diğer kadına götüremem. Niye? Mat- matematikseli geçiyorum. Mantık olarak yanlış. Bir çocuğun yalnız bir annesi olur. Eğer hala bu tanımda bir sıkıntı görüyorsan gel örneğimize geçelim. İşte örneğimiz. A kümesinin ve B kümeleri verilmiş. Bu kümeler için aşağıdaki ilişkilerden hangisi fonksiyondur? Bize bunu soruyor arkadaşlar. Fonksiyonu nereden nereye tanımlıyor? A'dan B'ye şeklinde. Bunu nereden anladın hocam? Dikkat edin, okların yönü ne tarafa? A kümesinden başlıyor, B kümesine doğru gidiyor. Yani kısaca F'leri A'lardan B'lere doğru tanımladık arkadaşlar. Bunun anlamı neydi? A'daki elemanlar çocuktu. B'deki elemanlar ise annelerdi. Yani ben ne yapacağım? A'daki çocukları B'deki annelerle eşleştireceğim. Yani A kümesinde boşta eleman kalmayacak ve yalnız B'deki bir elemanla eşleşecek. Gelin irdeleyelim. A'nın yani buradaki A kümesindeki A elemanı bir çocuksa eğer annesi kimmiş arkadaşlar? beşmiş. Mantık olarak bir sıkıntı var mı? Hayır yok. Annesi beş olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. B elemanına bakıyorum. Yani B çocuğuna bakıyorum. Annesi kimmiş? iki numaraymış. Bunda matematiksel ya da mantık olarak bir sıkıntı var mı? Hayır yok. Burada da bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Fakat C bir çocuk. Peki annesi kim arkadaşım? Hani annesi her çocuğun bir annesi olmak zorunda olduğundan ve bu C elemanını karşıdaki hiçbir elemanla eşleştirmediğinden bu ifade F ifadesi bir fonksiyon değildir yazıyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Gelin diğerine bakalım. A kümesindeki A elemanını hem iki ile eşleştirmişim hem de kaçla eşleştirmişim? beşte. Peki bunun mantıksal olarak açıklamasını yapalım. A bir çocuksa eğer bu çocuğun annesi hem iki hem beştir. Mantıklı mı? Hayır değil. Eğer mantığımıza aykırı bir durum varsa bu ifade bir fonksiyon değildir arkadaşım. Bastıra bastıra yazıyorum. Anlıyor muyuz mantığını? Peki bazı arkadaşlar soracaktır. Hocam bak buradaki üç var ya, üç boşta kalmış. Hani bu kadının çocuğu yok mu? Olmayabilir. Her kadın çocuk yapacak diye bir kural var mı arkadaşım? Bu kadın çocuk değil, kariyer yapmış. O zaman bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Buradaki A çocuğuna bakıyoruz. Annesi kim? beş numara. Bir sıkıntı görmüyorum. B çocuğuna baktığım anda B çocuğunun annesi olmadığını görüyorum. Matematiksel ve mantıksal olarak bir sıkıntı var burada. Hatta hatta nerede sıkıntı var? C'nin annesi hem ikidir, hem dörttür, hem altıdır. Yok öyle yağma. C çocuğunun annesi bir tane olmak zorundadır. O halde bu ifadede bir fonksiyon Değildir arkadaşım. Umarım fonksiyon tanımını iyice kavramışızdır. Çünkü sıradaki örneğe geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk defa bir fonksiyon denklemiyle karşı karşıyayız. Daha doğrusu denklemi biz oluşturacağız. Dilerseniz örneğimizi inceleyelim. F fonksiyonu nereden nereye tanımlı arkadaşlarım? Dikkat ederseniz A ve B gibi iki küme yok. Reel sayılardan reel sayılara. Yani ben x'leri alacağım reel sayılardan. Karşıdaki kimlerle eşleştireceğim? Y'lerle, anneleriyle eşleştirip bulmaya çalışacağım. Bu fonksiyon nasıl tanımlanmış? Verilen gerçek sayıyı yani x'leri üç katının iki fazlasına eşleştiriyor. Hmm, bu ne demek? X'leri alacağız arkadaşlar. Karşı tarafta kime götüreceğim? X'in üç katının, yazıyorum, x'in üç katının kaç fazlasına? iki fazlasına götüreceğim. Demek ki fonksiyonun bu şekilde tanımlanmak zorundaymış arkadaşlar. Gelin bunu bir de şöyle ifade edelim. Bir fx fonksiyonumuz var. X'leri yerine yazdıkça o x'leri nereye götürecek? üç katının iki fazlasına götürecek. Buradaki yazacağım x'ler tanım kümesinden olacak. Elde edeceğim değerler nereden olacak arkadaşlar? Görüntü kümesinden olacak. Herhalde tanımdan hatırlıyorsundur tanım ve görüntü kümesini. Tanımlar çocuktu, görüntüler anne elemanlarıydı. Bir de burada ne yapalım? X'ler yerine değerler yazalım. Bakalım neler elde ediyoruz. Bu modellemeyi oluşturalım. Diyelim ki benim çocuğum x olsun. Yani x yerine bir yazdım. Ne yapacağım? F fonksiyonunda x gördüğüm yere bir yazacağım. Yazmaya başlıyorum. F'de x gördüğüm yere bir yazdım arkadaşım. Dikkat et. O halde eşittirimi yazdım. Sıradaki ifade üç çarpı bir olmalı. Onu da yazdım. X yerine bir. Artı ikisini yazdım. Elde edeceğim değer nedir? üç kere bir üç. Artı iki. O da eşittir beş. Ne elde ettim? X diye bir eleman aldım. bir çıktı. Y diye bir eleman elde ettim. O da kaç? beş. Yani F birin cevabı beşmiş. Anlıyor muyuz? Bak bir tane daha yapayım aynısından. X yerine bu sefer iki verelim dilerseniz. Burası ayrı olsun. Yanlarına yıldız koyalım. X yerine iki yazdım. F fonksiyonunda X gördüğüm yere iki yazıyorum arkadaşım. X yerine iki yazdım. Sıradaki sayım nedir? üç çarpı X yerine iki yazdım. Yanında da artı ikisi var. Görüyorsun. iki kere üç altı. Yanında da artı ikisi var. Bunu da yazdım. altı iki daha ne yaptı? sekiz yaptı. Biz ne elde ettik arkadaş bu işlem sonunda? X yerine iki yazdık hocam. Elde ettiğimiz y değeri kaçtır? sekizdir. Yani sen bu fonksiyonda F'de x yerine iki yazdın. Senin elde ettiğin değer sekiz. iki çocuk, sekiz de o çocuğun annesi. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Çünkü bu dersimizin son örneğiydi bu. Daha fazla örnek için sıradaki ders videosuna geçiyoruz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.